Girdim. Devletim cezamı kesti, başım üstüne. Özgecan'ın katilinin geleceğini öğrendim. Göremediğim kendi kızlarım gözümden geçti. Silahın içeri girmesinde jandarmanın, koruma memurlarının ve devletin hiçbir zafiyeti yoktur. Tuvalette buldum. Adımı yemek dağıtımına yazdırdım. Ahmet Suphi Altındöken ve babası hücrede kalıyor ve hiç dışarı çıkmıyordu. Havalandırmaya biz içerideyken çıkartıyorlardı. Koğuşun kapısına vurdum, yemek ve evrak var dedim. Babası açtı, yemeği verdim. Ahmet Suphi Altındöken'i imza lazım diyerek yanıma çağırdım. Gelir gelmez silahı çektim. Özgecan'ın selamı var dedim. Yarısını ona, yarısını babasına boşalttım. Mermi bitti, infaz koruma memurları gelince boş silahla birini rehin aldım. Tek amacım öldüğünden emin olmaktı. Emin olunca teslim oldum. Doğuştan Türk milliyetçisiyim. Devlete silah çekmedim. Tutanaklarda silahımın boş olduğu sabittir. Memurdan helallik istedim. Benimle birlikte altı kişi gözaltına alındı. Hiçbirinin suçu olmadığını, tek başıma yaptığımı söyledim. Beraat ettiler. yirmi dokuz yıl ceza aldım. Başım üstüne, şerefimdir.